Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nde bir araya gelen Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği Balıkesir Şubesi üyeleri Başkan Mualla Orman'ın konuşmasından önce saygı duruşunda bulunarak hep birlikte İstiklal Marşı'nı söyledi.
Her konuşmamızda, her toplantımızda hepimizin bildiği bazı sorunları sıralıyoruz. Ama Cumhuriyete nasıl sahip çıkmamız gerektiğini, neden sahip çıkmamız gerektiğini yeteri kadar anlatmıyoruz diye düşündüm. Bu sorunları nasıl ortadan kaldırırız, yeteri kadar sıralayamıyoruz diye düşünüyorum. Şu günlerde bildiğiniz gibi iki olay herkes olduğu gibi beni de çok etkiledi. Birincisi yirmi dört şehit verdi, vermemiz. Ülke bu acı, acı ile sarsıldı. İş yerlerine, evlere, arabalara Türk bayrakları asılarak, yürüyüşlerle, basın açıklamalarıyla tepkilerimizi göstermeye çalıştık. Ancak zaman zaman P K K ile Kürt vatandaşlar arasındaki ayrım unutuldu. Tam da istenilen bu değil miydi? Toplumda ayrımcılığı körüklemek, insanları birbirine düşürmek. Biz de duygularımızla hareket ederek bu oyuna kolayca geldik. İkinci olay Van'da yaşanan deprem. Bir anda televizyonlara kilitlendik. Büyük kayıplar verildi, acılar yaşandı. Hepimiz çok üzüldük ama bizler bir kat daha fazla üzüldük. altmış üç tane öğretmeni kaybettik. Gencecik fidanlarımızı kaybettik. Bu acıyı biraz hafifletebilmek, yaraları sarabilmek için Türkiye tek yürek oldu. Yurdumun her yerinden, her kişiden bana yardımlar aktı. Bu olay, bu acı önemli bir dönüm noktası olmalıdır diye düşünüyorum. Bu olayda nasıl birleşebiliyorsak, emperyalist devletler ve onların piyonlarının oyunlarını bozup güçlü bir Türkiye olmanın önünü açmalıyız diye düşünüyorum.